Videoda iddaa.com üyelerine özel bütün soruların cevabı mevcut. Neden? Başlayalım. İlk soru şu. Abi ben kayıt oldum, aktivasyon kodum gelmedi, ne yapabilirim? Evet, aktivasyon kodun geldi, senin haberin yok. Neden biliyor musun? Bak şimdi kameraman arkadaş gelsin. Bu Apple bir cihaz, iPhone. Şurada mesajlar var, normal mesaj kutusu. Android'de de var. Ona tıklayın, spam bölümü var. Spam bölümüne aktivasyon mesajı gelmiştir. Kesinlikle gelmiştir. Aktivasyon mesajı gelmez diye bir şey yok. Orayı kontrol ederseniz cevabınızı alırsınız. Bu bir. Birinci soruyu cevapladık. İkinci soruya geçiyorum. Para yatırma işlemi nasıl oluyor? Para çekme işlemi nasıl oluyor? Ve bayi değiştirme işlemi nasıl oluyor? Çok basit. Daha önce iddaa.com uygulamasını indirip başka bayiye kayıtlı olan ve benim bayime kayıt için başvuran arkadaşların yapması gereken sistemi de öğreteceğim şimdi. Bir de para yatırırken hesaba para geç düşüyor. Mesajları var. Bunun hakkında hemen bir açıklama yapıyorum. Arkadaşlar uygulama elimde bakın. Zaten bugün bir güncelleme geldi. Grafikte tamamıyla oynama yapmışlar. Daha net, daha belirgin bir şekilde, güzel bir şekilde hizmete sunmuşlar. Daha yeni yapıldı zaten güncelleme. Siz de güncellemeniz varsa yapın. Şimdi konuya gelelim. Para yatırma soruyor. Bak buradan profile tıkladık. Para yatırma, para çekme, kayıtlı bayim. 3 sorunun cevabı da burada. Para yatırma bölümüne geldiğiniz zaman burada bir IBAN çıktı. Ne yazıyor? SporToto Teşkilat Başkanlığı IBAN şu. Bu IBAN'ı kopyaladım. Bankamdan para transferi yaptığım zaman benim TC'me kayıtlı olan iddaa.com uygulamasına otomatikmen param yansıyacaktır. Para yatırma bu kadar kolay. Para çekme de zaten aynı şekilde tıklıyoruz. Yeni kayıtlı banka hesabı ekle diyor. Bak buraya istediğin IBAN'ı yazıp hesap adını yazıp kaydedebilirsin. Zaten otomatikmen şu IBAN'dan mesela şu bankadan para atmışız. Otomatikmen zaten kayıtlı oluyor. Hangi bankadan para transferi yapıyorsan buraya da çekme işlemi olarak hızlı bir işlem olarak geliyor bak. Görüyor musunuz? Para çekme, yatırma çok kolay. Şimdi gelelim kayıtlı bayiye. Bak kayıtlı bayiniz, eski bayiniz. Mesela X kişi üzerinde kayıtlı bayiniz var. Benim Telegram kanalıma gelmek istiyorsunuz ücretsiz olana. Gelmeniz için benim Serdar Can 300 989 kodlu bayime üye olmak istiyorsunuz. Bayi değiştir diyor, görüyor musun? Mesela X kişiye kayıtlısın. Değiştirip benimkine geleceksin. Bastım bayi değiştire. Burada il, ilçe, konum her şey çıkıyor. Yapmanız gereken bak bu konuma en yakın ne varmış? Zafer Balcı varmış falan filan. Burada bir sürü örnek çıkıyor. Burada yapmanız gereken şu. Şu arama yerine tıklıyorsunuz. Buraya 300 989 Serdar Can çıktı. Gördünüz mü? Çıkmıyorsa uygulamayı kapatın. Yeniden girin görürsünüz. Buraya tıklıyorsunuz, bayinizi seçiyorsunuz. Bu kadar basit. 3 sorunun cevabını burada verdim. Şimdi bir diğer sorulara geçelim. Tutan kuponlar yattı gözüküyor abi. Tutan kupon parası geç yansıyor abi diyenler var. Arkadaşlar iddaa.com milyonlarca üyesi olan bir global, yani ülke içinde global olan bir platform. Dolayısıyla binlerce milyonlarca üyesi olan bir uygulamada illaki gecikmeler olabilir. Buradaki hizmet nedir? Doğruluktur. Doğruluk üzerinden yoğunluktan uzaklaşıp hizmet veriyorlar. Dolayısıyla kuponunuzun yattığı gözüküp bir zaman sonra yeşillenmesi olabilir.
Tutan kuponun parası 1-2 saat sonra yatabilir. Olabilir. Bak Nesine.com'da da oluyor bu, Misli.com'da da oluyor. Yani bu veriyi Türkiye'ye, iddaa şirketine sunan şirketle alakalı bir şey. Onlar elinde olsa hemen yatırırlar zaten parayı. İnsanlar parayı hemen gördükçe oynar, onun iddaanın da işine gelir. Anlatabiliyor muyum? Böyle aksaklıklar illaki olabilir. Korkmayın, telaşlanmayın. Mesela X kupon MS1 verdin, maç sonu 1 verdin, tuttu. Ama sistemde yattı gözüküyor. Hemen iddaa.com'u arıyorsun. O kupon numarasını veriyorsun. Bütün yapması gereken işlemleri onları yapıyor. Yeşillendiriyor ve ödemeni yapıyor. Bu tarz şeyler de olabilir. Korkmayın. Şimdi bu uygulamada noktasından virgülüne kadar yazılım üzerine kurulu olduğu için tam hassasiyet ve hizmet ön planda oluyor. Milyonlarca üye var. Zamanla en iyisi olacak. Zaten bugün bu videonun başına söylediğim gibi bugün bir güncelleme geldi bir saat önce. Kısmet de bu videoyaymış. Tek tek değiştiriyorlar. Mesela şu yok. Ben şahsi fikrim olarak söyleyeyim. Nesine.com'da, Misli.com'da, Tuttur.com'da, Kupondaş, neydi onun ismi? Maraton muydu Tuttur'da ya? O tarz platformlar var. Kişi kişi takip edebiliyor. Şahıs bana diyor ki abi ben senin profilini nasıl görebilirim? İddaa.com'da şu anda profil takibi diye bir şey yok. Ama kısa zamanda gelecek. Çünkü uygulama daha yeni, bayilere yeni bayilik kodu verildi ve müşteriler artık ayak müşterisi olarak değil de mobil müşteri olarak bayilerden üyelik alıp oynayabilecek. Dolayısıyla bunlar da sistemi geliştirmek zorunda. Kupondaş gelir. Nesine.com'daki kupondaş biliyorsunuz iddiaya gelir. Ondan sonra canlı maçların sıralamalarında yanlışlıklar var. Ben de söylüyorum hataları. Ben de kendim mesela iddaa bayimiz var benim amcamla beraber ortak olduğum. Hataları arayıp bölge müdürüne söylüyoruz. Bunu böyle düzelsek daha iyi olur, şöyle düzelsek daha iyi olur. Ana şirkete söyleyeyim böyle olsun, şöyle olsun diye ben de sunuyorum zaten. O yüzden kimse telaşlanmasın. Sizleri seviyorum. Ücretsiz Telegram kanalımda iddaa.com'a özel kuponlar paylaşılıyor. Twitter'a girdik zaten. Bomba gibi girdik. Paylaşımlara devam edeceğiz. Kazanmaya devam. Saygılar.